Arkadaşlar bu arada dün yine talihsiz bir olay yaşadık. Bilenler bilir. Bıldik'in sol gözü daha önceden çıkmıştı Beta'nın saldırısı sonucunda. Dün de yine istemediğimiz bir şekilde bir olay oldu ve bu sefer sağ gözünü pörtletti hayvanın. Tepesinden ısırmış. Suratını komple ağzına alıp ısırmış. Ve o zorlamayla hayvanın gözü dışarı çıktı. Yine bir operasyon geçirdi. Allah yardımcımız olsun. Hiç istemediğimiz bir şeydi ama maalesef öyle oldu. İnşallah tez zamanda iyileşir yavrucak. Götünü yediğim ya. Başına gelmedik kalmadı hayvanın. Bak bak Allah'ını seversen. O haliyle durmuyor arkadaş. Bıldik gel kızım gel. Kızım götünü yerim seninle. Bakam hele. Bakam hele gözün nasıl olmuş. Kızım kızım. Kafasını bak. Şuradan ısırmış.